Tartışılan Nobel ödüllerini TRT Haber muhabiri Asenamar Maraş araştırdı.
Human rights advocate Ales Bialiatski from Belarus.
2022 Nobel Barış Ödülü 3 kişiye verildi. Ödülün Belaruslu Ales Bialiatski ile Rusya ve Ukrayna'da faaliyet gösteren iki sivil toplum kuruluşunun arasında paylaştırılması eleştirilerin fitilini bir kez daha ateşledi. Bu üç ülkenin isminin yan yana getirilmesi ve ödülün pay edilmesi hali hazırda Rusya'nın saldırılarıyla mücadele eden Ukrayna'da tepkilere yol açtı. Ancak bu tartışma ilk değil. Döneminin önemli bir silahını, dinamiti icat eden Alfred Nobel'in ödülleri dünyaya miras olarak bırakması ilk kez verildiği 1901 yılından bu yana çok tartışıldı. Özellikle barış ve edebiyat gibi alanlarda verilenlerin taraflı olduğu birçok kez dile getirildi. Hatta siyasi ve ideolojik kaygılarla isimlerin belirlendiği suçlaması yöneltildi. Listenin başında 2009'da görevinin ilk döneminin bitmesine 9 ay kala Nobel Barış Ödülü'nün sahibi olan eski ABD Başkanı Barack Obama var. Ödüle Obama bile şaşırmıştı. Zira onun döneminde Suriye'de iç savaş çıktı. Irak'taki kaos daha da arttı. Obama'nın kararları sonrası bölgede siyasi karışıklık büyüdü, terör örgütü DAEŞ bir anda ortaya çıktı. Obama'nın barış için ne gibi bir katkı sağladığı sorusuna uzun süre cevap arandı. 2012 yılında Avrupa Birliği'ne barış ödülü verilmesi bir başka tartışmayı başlattı. 60 yılı aşkın süredir barış ve uzlaşmaya kapı araladığı gerekçesiyle birliğin ödüle layık bulunması, akıllara Srebrenica soykırımını ve Avrupa Birliği ülkelerinin Afrika'daki katliamlarını getirdi. Ödül komitesi edebiyat dalında da genelde Avrupa merkezli ya da Avrupa yanlısı kişileri seçmekle suçlanıyor. Avusturyalı yazar Peter Handke'nin ödül alması da birçok kesim tarafından boykot edildi. Handke, Sırpların Boşnaklara uyguladığı soykırımı tanımadığını açıklamış, hatta Bosna kasabı Milošević'in cenazesinde konuşma yapmıştı. Lev Tolstoy, Emile Zola ve Mark Twain gibi önemli yazarların komite tarafından hiçbir zaman ödüle layık görülmemesi de Nobel tarihinin dikkat çeken noktalarından oldu.